Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Granma videosu çekeceğiz. Birinci bölümde bildiğiniz gibi Granny videosu, Granny 3 videosu çekmiştik ve kaybetmiştik. Hiç böyle destek vermediniz. Hiç böyle bir beğeni falan gelmedi. Bu videodan sizden max destek bekliyorum. Tamam mı? O zaman başlayalım. Granma'mız burada zaten nur yüzlü.
Hemen bir eşyaya dönüş. Sana benzeyen bir şeyin yanına saklan. Hasta yatağına mı dönüştüm?
Yeri mi la? Reklam yeri mi la? İnternet size göre bağlıyorum arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Buna basıyoruz böyle, tamam mı? Bilmeyenler de böyle yapabilir. Evet. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buna bas. Bunu biraz azalt. Bunu al. Bunu da ver. Kayıtlı olduğum için biraz kasıyor. Telefonda yapınca telefon biraz kasıyor tabii ki. Bir dakika, bunu da alalım. Daha iyi görelim. Evet, buralarda bir şey bulamadım. Bir şey yok.
You are mine.
Mal herif. Burada. Ya. Şöyle bir selamını verdim. Bak gelme, kafana böyle patlatırım taşı şimdi senin. Yani oyunu birkaç gündür oynamıyorum. Kaç aydır oldu herhalde. Böyle arkamıza da bakabiliyoruz kaçarken. Kaç gündür oynamadığımız için bir şeyler unutabilirim ve video biraz uzun çekebilir. Ama yine de siz izlemeyi unutmayın. Çünkü siz benim destekçilerimsiniz. Siz her şeye rağmen beni izlemeniz lazım. Çünkü ben sizi seviyorum, siz de beni. Burada ne var? Tamamdır, anlamadım. Bir dakika. Bir tane daha bakalım. He. Anlamadım. Heh. Diyorum işte, sizi çok seviyorum. Sizinle şakalaşıyorum gibi. Şimdi bu taşı.
You are mine.
Buraya böyle kafana. Bismillah.
You will
Burada bir şey var mı? Yok. Bunu bir daha alıyoruz. Aha, benzin bidonunun birini bulduk biz. Bir lazım olmaz. Bunu aldık. Bunu alıp Oraya atıyorum. Ay ay ay. Bismillah. O neydi lan? O neydi lan? Gelişini gördünüz mü? Ben öyle bir şey görmemiştim ha. Yemin ederim bir heyecan geldi. Oyunun linkini aşağıda bırakacağım. Oradan yükleyebilirsiniz. Çok büyük bir heyecan geliyor adama. Bizimkinin sesi çok yakından geliyor bu arada. Evet, kitabı bulduk. Bu kitabı şimdi göstereceğim. Oyuna fener koymalar lazım ya. Çok karanlık oluyor. Fener koysanız ne olur? Burası kilitliydi galiba. Burası da kilitli. Şimdi biz geldik Granma. Bunu çıkıp yukarı koyacağız. Bunun gözleri biraz kör galiba. Yukarı çıkma, ne yaparsan yap zaten. Çünkü yukarı ben çıkacağım. Heh. Evet. Burada böyle, bu böyle, bu böyle. Yukarı gelmeye izin vermiyoruz şu anlık. Geliyor bu arada. Burada yine bir silah parçası var. Burada çekmeceler de boş çıktı. Bu arada burada silah var. İşimize yarayabilir. Üst kata bir komple bakacağım. Şimdi oraya bir anahtar lazım. Bismillahirrahmanirrahim.
Galiba. Oğlum bu eşyalar nerede? Bir tane de bunu okuyalım. Anlamadım. İngilizce biraz azdan çoktan bir şey biliyoruz da tercümesini. Ama tabii burada garip garip cümleler vermiş. Onu yapamıyorum işte. İşte canımız sağ olsun. Evet, bu eşyalar mühim arkadaşlar. Bunları elektriği getirmek için bulmanız lazım. 4 tane galiba. 4. Ya 3 tane buluyorsunuz ya da 4 tane, bilmiyorum. Ben unuttum. Sayı rakamını belirtirim. Bak şerefsize bak. Bismillahirrahmanirrahim. Biri burada, biri orada. Ne yapıyorsunuz lan?
I'm coming for you.
Burada işimize yarayacak bir şey herhalde şimdilik yok. Nerede? Burada Milan'ı var. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Adama mermi işlemiyor. Mermi işlemiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Birisi nerede? Evet.
Öleceğim. Burada normalde balta olurdu ama koymamışlar şimdi buraya. Başka yere koymuşlar. Adamın ayak sesi bile korkunç. Meme kafalı cevap vermiyor. Sonraki bölümde büyük ihtimal şey videosu gelecek. Granny 3'ün ikinci bölümünü atarım herhalde ondan sonra. Benzin bidonunun biri burada, tamam. Şimdi baltayla biraz işimiz var. İki tane yeri baltayla kırmamız lazım. Biri kapı. Kaçacağımız kapı. İki de buradaymış bu arada. Allah rahmet eylesin, öldük. Oo. Oy, oy, ne yapıyorsun reis? Sakin ol ya. Bir geberttik de bizden intikam alıyor ya. Biz buradan böyle kaçarak gideceğiz.
Don't be scared. I am your nightmare.
Anarena me patladı. Ben buradan bir tane sınıf yoldaşım var benim, ona sesleniyorum. Sen amı patlat. Tamam mı? Sen patlasın. Bu ne surat ya? Ne var lan? Hı? Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun ya? Sen hayırdır lo? Sen hayırdır?
Çok yavaş ilerliyor, bu ne ya? Bu ne ya? Bunu şimdilik buraya atalım. Tabanca değil de benzin bidonunu ver. İkincisi de yukarıda bu arada benzin bidonunun. Lan çok yavaş ilerliyor. Bunu biraz artırın hızını ya. Arkadaşlar, sizce bundan sonraki videomuz Granny 3 olacak ya. Ondan sonraki videomuz ne olsun? Minecraft bölümleri çekebiliriz. Yani <clears throat> çok güzel videolar gelebilir. Sizin tercihinize bağlı. Eğileceğiz şimdi, götünden buradan kıracağız. Yürü artık. Yürü be. Götünü de hareket ettirmeyi unutmuyor ya. Böyle şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Kır bakalım burayı. Baltayla işimiz. Baltayı burada atıyoruz. Şimdi demin ben şu elektrik şeyleri diyordum ya, buraya koyacağız işte. Şimdi bir tane yere gideceğiz. Buradan makası alıyorsunuz. İnşallah kaçabiliriz. Yani çünkü bir yazılmıştı herhalde, bir günümüz kaldı. Bilmiyorum, tahminimce öyle. Buraya bir koy. Aa, bir geliyor, bir geliyor. Al bunu. Koş oğlum. Burayı kır. Tamamdır. Buradan geçiyorsunuz. İçeride zaten bir bok yokmuş. Evet. Evet, evet, evet. Benzini buraya boşaltıyorsunuz. Yarasın kocaman. Bir dakika. Benzinin birini buraya boşaltıyoruz. Tamam. Bunu açıyoruz. Bir şey çıkmadı mı? Yok. Yani ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz benim yüreğimsiniz. Tamam. Bunu unutmayın. Sonra gidiyoruz. Gidiyoruz. Dönüyoruz. İnşallah yüz yüze gelmeyiz.
For you.
Burada şey var. Şimdi bunu yukarı koyacağız. Bunları buraya açacağım. Bunu ver. Benzin. Neredesin sen?
Geliyor. Sana böyle yan bakıyorum bir de. Bak. Bakamıyoruz. Adam büyü yapmış bize. Şimdi de yukarı çıkıyor. Ben de yukarı çıkacağım. Aha. Bunun mesela birini daha buldum. Bunu alalım. Buradan aşağı at. Senin amına koyayım. Bu nasıl geldi ya? Sen bayaktan ne bok yiyordun bak. Aa tamam, bir yüzümüz daha var. Bu da burada. Ses ya. Bunu yaptık. Bu nerede? Hepsi var. Ama burada değil. O zaman orayı açabiliriz. Burada ne verecek? Burada esas kapının anahtarını veriyor. Ses çıkartıyor. Biz geliyoruz buraya. Bu bok kafalı şimdi gelecek. Geliyor. Geçti. Bunu buraya at. Tamam. Ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı? Burada. Ne kaldı burada? Bıçak. Şimdi bir gidelim.
Benzin bidonunun birisini de almamız lazım. Benzin bidonunu alacağız. Elektriği getireceğiz. Burada yani bir tane bu mu çıktı ya? Bir dakika, bir tane buralara bakalım. Bir tane bu çıktı buradan. Buradan da değişim. Bunu da ver götürürüz oraya. Sonra bunu da alalım. Bismillahirrahmanirrahim.
I am your nightmare.
Yemin ederim galiba ben sıçtım. Galiba. Bakıyorum, yok, sıçmamışım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maalesef kazanamadık. 2'de 2 kazanamıyoruz şu an. Destek olun ki kazanalım ya. Bu ne ya? Neyse, bay bay, sağ olun. Sağ olun.